Sevgili arkadaşlar merhaba. onuncu kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. Şimdi ilk soruyla soru çözümlerimize başlayalım. Bu şekilde gösterildiği gibi dünyadan aya düz bir çizgi çizilip bu çizgi üzerinde herhangi bir cisim yerleştiriliyor. Buna göre bu cisme dünya ve ay tarafından uygulanan çekim kuvvetlerinin bileşkesi nerede sıfır olabilir şeklinde sorulmuş. Bakın sağ tarafta bir nokta, ortada bir nokta, bir de dışarıda bir nokta tayin ediyorum. Şimdi bakın burada K noktası için konuştuğumuzda K noktası dünyaya yakın. Dünya bir çekim kuvveti uyguluyor. E, Ay da çekim kuvveti uyguluyor. Zaten kütle çekim kuvveti adından da anlaşıldığı gibi sadece çekme etkisi uygular. O zaman burada kütle çekim kuvveti sıfır olabilir mi? İkisi de aynı yönde olduğu için olmaz. Aynı şey diyelim buraya L noktası, buraya da M noktası. Yine aynı şey M noktası için geçerli. Ay da bunu çekiyor, Dünya da bunu çekiyor. İkisi de çekim kuvveti uyguladığı için burada ikisi de aynı yönde olduğundan dolayı bileşke kuvvet sıfır olmaz. Peki gelelim şimdi L noktasına. L noktasında arkadaşlar dünyanın çekim etkisiyle ayın çekim etkisi birbirlerine eşit olursa, yani F dünya, F ay diyelim çekim kuvvetleri eşit olursa bu noktada bileşke kuvvet sıfır olabilir. E peki arkadaşlar kütle çekim kuvvetini nasıl buluyoruz? F K Ç eşittir kütle çekim kuvveti G çarpı küçük m çarpı büyük M bölü aradaki uzaklığın karesiyle buluyoruz. E peki o zaman arkadaşlar buraya bir cisim koyduğunuzda küçük m'imiz buysa, ikisi için ortaksa her birisi için tek tek yazalım. Bu dünyanın kütlesi, bu da ayın kütlesi dediğimizde bakın karşımıza şöyle bir eşitlik çıkıyor. Yani F D'yi F A'ya eşitliyorum. G çarpı küçük m her ikisi için ortak cismin kütlesi oluyor. M dünya bölü aradaki uzaklık, buraya R bir diyelim. Buraya da R iki diyelim arkadaşlar. R birin karesi eşit olacak G çarpı küçük m çarpı M I bölü R ikinin karesi diyeceğiz. Şimdi G'ler ve küçük m'ler gitti mi? Gitti. Dünyanın kütlesi, dünyanın kütlesi M dünya bölü R birin karesi eşittir M I bölü R ikinin karesi çıktı karşıma. Şimdi dünyanın kütlesinin aydan büyük olduğunu biliyoruz. O zaman R bir uzaklığının da R iki uzaklığından büyük olması gerekecek. Yani arkadaşlar burada cisim aya daha yakın olursa dünyanın çekim kuvvetiyle ayın çekim kuvveti birbirlerine eşit olabilir. O zaman dünyanın aydan uzak tarafında, dünyanın aydan uzak tarafında diyor. Dünyanın aydan uzak tarafı sol taraf demek istiyor galiba. E, dünyanın aydan uzak tarafı sol tarafında olamaz.
Dünya ile Ay arasında ancak dünyada, dünyaya aydan daha yakın. Dünyaya aydan daha yakın, o zaman dünya daha çok kütle çekim kuvveti uygular, olmaz. Dünya ile ayın tam ortasında, tam ortasında olmayacak. Ay'a daha yakın olacak. Dünya ile ay arasında ancak aya dünyadan daha yakın olmalı. Evet, işte aradığımız şık buydu arkadaşlar. Yine diğerini de okuyalım. Ayın dünyadan uzak tarafında, ayın dünyadan uzak tarafı bu tarafı arkadaşlar. Dünyadan uzak tarafı burada olmadığını da belirtmiştik. Bu da olmaz. Cevap D seçeneği olmalı. İkinci sorumuzda M kütleli gezegenin çevresinde R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uydunun kütlesi küçük m'dir. Evrensel çekim sabitini bilen NASA'daki bilim insanlarının gezegenin kütlesini hesaplayabilmesi için uyduya ait niceliklerinden hangilerini bilmesi yeterlidir şeklinde, yani en az bilgiyle bulabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi yörünge yarıçapına R demiş uydunun arkadaşlar. Şimdi burada biz evrensel çekim sabitini biliyormuşuz bakın. Bunu biliyorsak G'yi nerelerde kullanırız? Hemen onu anlamaya çalışalım, hatırlamaya çalışalım. F kütle çekim kuvveti, genel çekim sabiti çarpı küçük kütle uydunun kütlesi bölü gezegenin kütlesi bölü yarıçapın karesi diyoruz. Peki ayrıyeten biz bunu arkadaşlar hızda kullanıyor muyuz? Evet, hız, uyduların yayılma hızları e, karekök içerisinde G çarpı gezegenin kütlesi bölü R şeklinde buluyoruz. Peki bakın bizden ne isteniliyor? Bizden istenilen uyduya ait e, hangileri bilinirse e, buradaki genel gezegenin kütlesini hesaplayabiliriz. Yani büyük M'i hesaplayabiliriz. Bakın birincisinde büyük M'i, ikincisinde büyük M'i hesaplamak istediğimizde nelere ihtiyacımız var? Bakın kütle çekim kuvvetine ihtiyacımız var ki burada öyle bir şey verilmemiş. Uydunun kütlesine ve yarıçapına ihtiyacımız var. Bunların olduğu bir şık burada yok. E o zaman ne yapacağız arkadaşlar? R yarıçaplı yörüngede dolanırken hani x eşittir v çarpı t bağıntısına göre burada bakın R yarıçaplı yörüngede dolanan bir uydunun iki pi r yörüngesini v hızıyla t sürede aldığını, bir periyotluk sürede aldığını biliyoruz. O zaman v'yi biz buradan çeksek karşımıza iki pi r bölü t ifadesi çıkar mı? Çıkar. E peki ben buradan v'yi bulursam arkadaşlar, v'yi bulduğumda bakın nelere ihtiyacım olmuş oluyor v'yi bilirsem. Genel çekim sabitini biliyormuşuz. E, gezegenin kütlesini e, bulmak istiyoruz. O zaman yarıçapla uydunun hızına ihtiyacımız olacak. Peki uydunun hızını nasıl bulabiliriz? Yarıçapı ve periyodu bilirsek. Bakın periyodu biliyoruz. Yarıçapı biliyoruz. Buradan hıza ulaşırız. E, hızı biliyorsak, bakın buradaki hızı biliyorsak, genel çekim sabitini zaten biliyoruz. Yörünge yarıçapını biliyoruz. Buradan çekip arkadaşlar M kütlesine ulaşma ihtimalimiz var. Yani buradaki e, uydunun kütlesini bilmeden en az bilgiyle yeterli olanı sormuş. En az bilgiyle bir ve üç ile biz buradan gezegenin kütlesine ulaşabiliriz. Cevap D seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz, dünya üzerindeki iki kilogram kütleli cisim kütlesi ve yarıçapı dünyadakinin iki katı olan bir gezegenin yüzeyine götürülüyor. Buna göre durumlarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorulmuş.
Şimdi bakın ne yaptık? Yarıçapını ve kütlesini iki katına çıkarttık. Farklı bir gezegene götürdük. Buna göre bir. Kütlesi aynı ölçülür. Evet doğru. Niye? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Madde miktarı deyince ne anlıyoruz? Madde moleküllerden, moleküller atomlardan, atomlar da atom altı parçacıklardan yani taneciklerden oluşuyor. Bu tanecik sayısıyla orantılı büyüklüğümüze kütle diyoruz. O zaman bunu aldık, başka bir gezegene götürdük. Kütlesinde herhangi bir değişme olmayacak. iki. Ağırlığı daha fazla ölçülür. Ağırlık arkadaşlar G M çarpı küçük g'dir. M değişmiyor. G'ye bakalım şimdi nasıl değişiyor. Biz çekim alan şiddetini, yer çekimi ivmesini nasıl buluyoruz? G çarpı büyük M bölü yarıçapının karesi, merkeze olan uzaklığının karesiyle buluyoruz. E, kütle ne yapmış? iki katına çıkar, çıkarılmış. iki M olmuş. Yarıçapta iki katına çıkarılınca burası dört R kare olmuş oluyor arkadaşlar. Yani bir iken bir bölü iki oluyor. Yani çekim alan şiddeti azalmış oluyor. Çekim alan şiddeti azalırsa bakın, çekim alan şiddeti azalırsa ağırlığı küçük olarak ölçülür. Ağırlığı daha fazla ölçülür dediği için yanlış. Daha küçük olarak ölçülecek. Cismi etki eden çekim ivmesi azalır. Yani çekim alan şiddet dediğimiz ivmenin biraz önce azaldığını bulmuştuk zaten. Çekim alan şiddeti azaldığı için de ağırlığının azaldığını söylememiz lazım. Ama burada daha fazla dediği için buna yanlış demiştik. Cevap bundan dolayı bir ve üç, yani C seçeneği doğru olmalı. Dördüncü sorumuzda M ve dört M kütleli uydular M kütleli gezegenin etrafında R ve dört R yarıçaplı yörüngelerde dolanmaktadır. Zaten arkadaşlar şekil üzerinde bunları bize vermiş. Uyduların hareketleriyle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur şeklinde soruluyor. Şimdi ilk olarak her iki uydunun da periyodu eşittir diyor. Şimdi periyodu nasıl bulacağız? Arkadaşlar bakın burada ortalama yarıçapları R'leri dört R olarak verilmiş. R ve dört R olarak verilmiş. O zaman ben uyduların hızını bulursam x eşittir V çarpı T bağıntısından bunlar çembersel yörüngede dolanıp bakın bu şekilde iki pi r kadar çevre gitmiş oluyorlar V hızlarıyla ve bir periyotluk zamanda. E peki buradan biz uyduların hızlarının karekök içerisinde G genel çekim sabiti M gezegenin kütlesi bölü R yarıçap şeklinde olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman bağıntımız bu şekilde gerçekleşecek. Birincisi için yazdığımız için bu M kütleli olduğundan T M diyelim. T M bununla alakalı orantılı bir sayısal değer çıktı. Aynı şeyi dört M için yapıyorum şimdi bakın. iki pi çarpı R ise dört R. Burası dört katına çıktı. E, karekök içerisinde G çarpı gezegenimiz aynı gezegen. Kütlesinde herhangi bir değişme yok. E, yarıçapı, yarıçapı da arkadaşlar dört R olarak verilmiş. Çarpı dört M dediğimizde bakın buraya bir dersem burası kök dışarısına bir bölü iki çıkar. dört ile çarparsam sekiz olur. Yani demek ki arkadaşlar T M'in T dört M'e oranı bir bölü sekiz oranını verdi. Yani sekiz katına çıkıyor.
sekiz katına çıkıyor. Uzaktayken zaten hem hızı azalıyor hem de gideceği yol arttığı için periyodu ne yapacak arkadaşlar? Büyüyecek. Yani buna t dediğimizde bu da arkadaşlar sekiz t olmalı. Buna göre başlayalım. Her iki uydunun da periyodu eşittir demiş. Yanlış. dört M kütleli uydunun periyodu on altı saat ise, tamam buna on altı saat dersek M kütleli periyodu iki saattir. Evet, sekizde bir olduğu için oldu. Bu doğru. B seçeneğini bulduk. Diğerlerini de hemen hızlı bir şekilde okuyayım. dört M kütleli uydunun periyodu on altı gün ise, bakın burası on altı gün ise M kütlenin dört gündür demiş. dörtte bir demiş, olmaz. sekizde bir olacak, yanlış. M kütleli uydunun periyodu on altı saat ise dört M kütlelerinin periyodu iki saattir demiş. Tam tersini söylemiş arkadaşlar. M kütleli on altı saat, dört M kütleli de iki saat olmaz ki. Uzaktaki yavaş gidiyor ve daha uzun sürede dolanıyor. Daha büyük yol olduğu için. Bu da yanlış. Yine M kütlenin periyodu on altı gün ise dört M kütleli dört gündür demiş. Zaten bire dört ilişkisi yoktu. bire sekiz ilişkisi vardı. Onun için B seçeneğinin burada doğru olduğunu kanıtlamış olduk. Beşinci sorumuzda dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülüyor. Bunun nedeni olaylarından hangileriyle açıklanabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dünya kendi ekseni etrafında döndüğü gibi dünyanın da etrafında dönmüş oluyor. Bu ayda dünya, bu arada dünya da kendi ekseni etrafında dönüyor. Şimdi ay, dünyanın bir dönme gününde bir tam tur attığını biliyoruz. Yani bir tam turu periyodu bir gün olduğunda arkadaşlar. Ay'a baktığımızda ay da kendi ekseni etrafında dolanmasını da bir ayda, yine dünyanın etrafında dolanmasını da bir ayda tamamlamış oluyor. Şimdi bu bilgi ışığında buradaki yorumlara bakalım. Ayın kendi ekseni etrafındaki açısal süratiyle dünya etrafındaki açısal sürati eşittir. Açısal sürat nasıl bulunuyordu? iki pi bölü periyot yardımıyla bulunuyordu. O zaman arkadaşlar hem kendi sürati kendi ekseni etrafında bir ayda hem de dünyanın etrafında bir ayda dolandığı için süreler yani periyotlar aynı olduğundan dolayı açısal süratleri eşittir. Doğru. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi ile dünya etrafındaki dönme süreleri aynıdır demiş. Ayın kendi ekseni etrafında dönmesi de bir ay, yine dünyanın etrafında dönmesi de bir ay. Zaten birincisinde bu bilgiyi kullanarak zaten periyotlarını eşitledik. Onun için de buradaki periyotlarında hem kendi hem de dünyanın etrafında dolanma periyotları eşittir, aynıdır süresi. üç. Ayın dünya etrafındaki açısal sürati dünyanın kendi ekseni etrafındaki açısal süratine eşittir diyor. Arkadaşlar dünya bir günde tamamlıyor, ay ise bunu bir ayda tamamlıyor. O zaman periyotları eşit olmadığından dolayı açısal hızları eşit olmaz. Üçüncü yargımız yanlış. Cevap bundan dolayı D seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Altıncı sorumuzda bir gök cismi K ve L olarak kodlandırılan iki gezegen arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar gök cismimiz dengede ise K gezegeni kütle çekimiyle kendisine doğru, L gezegeni de kütle çekim kuvvetiyle kendisine doğru çekiyor. E dengede ise demek ki K gezegeninin çekim kuvvetinin L gezegeninin çekim kuvvetine eşit olması gerekiyor. Yani bunlar eşit büyüklükte olmalı. Zaten yönleri zıt olduğu için hani bu kuvvetler eşit dersek, vektör işareti koyarsak yanlış. Büyüklükleri eşitlememiz gerekiyor. E peki bu büyüklükleri nasıl buluyoruz arkadaşlar ikinci olarak? G çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle. O zamandan K, o zaman K gezegeninden başlayalım. G çarpı K gezegeninin kütlesi M K çarpı buradaki gök cisminin kütlesine küçük m diyeceğim. Küçük m bölü aradaki uzaklığımızın karesi d kare dediğimde diğerini de yazarsam G çarpı L gezegenin kütlesi çarpı gök cisminin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi dört d kare olmuş oldu. Buradan küçük G, G'ler, şey, G büyük G'ler ve küçük M'ler gitti. D kareler de gitti. Karşımıza bakın M K bölü M L oranının bir bölü dört olduğu bilgisi karşıma çıktı. Yani bunun kütlesine bir büyük M dersem bu dört tane büyük M'dir. Bunu şöyle de yapabilirdik. Matematiksel formül hiç işin içerisine katmadan L gezegeni ile K gezegeni aynı kuvveti uyguluyorsa buna, aynı büyüklükte kuvveti uyguluyorsa, bu uzakta olduğu halde aynen çekiyorsa buradaki kütlenin daha büyük olduğunu da söyleyebilirdik. Tamam, şimdi yorumlara başlayalım. Gök cisminin kütlesi daha büyük olsaydı denge durumu gerçekleşmezdi. Arkadaşlar gök cisminin kütlesi her iki tarafta da olduğu için onlar birbirlerini yok ediyor zaten. Bu kütleyi artırdığınızda azalttığınızda her iki tarafın da etkisi aynı miktarda artıp azaldığı için dengeyi bozmuyor. Denge durumu gerçekleşmezdi diyor. Yo, yine dengede kalırdı. Mesela bunu iki M yapın. Buradaki kuvvet de iki katına, buradaki kuvvet de iki katına çıktığı için yine eşitlik bozulmaz. Bir yanlış. iki. K gezegenin kütlesi L gezegenin kütlesinden küçüktür. K gezegenin kütlesi L gezegenin kütlesinden küçük arkadaşlar. Yakın olduğu için diğeri kadar kuvvet uyguluyorsa demek ki küçük kütleli olmalı. iki doğru. Gezegenlerin gök cismine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Bak kuvvetler eşit değil. Kuvvetlerin büyüklükleri eşit. Yani şunu söyleyemeyiz. F K kuvveti ile F L kuvveti birbirlerine eşit diyemeyiz. Şiddetleri eşit. Buraya eksi işareti koyarsak tersine eşitlememiz lazım. Onun için bu ifademiz dikkat isteyen bir ifade. Onun için de burada dikkat edelim. Cevap bundan dolayı yalnız iki doğru olmalı. Yedinci sorumuzda bir gezegenin etrafında dolanan uydunun yörüngesi şekildeki gibidir. Uydunun gezegene en yakın olduğu nokta K, en uzak olduğu nokta da L'dir.
Yörünge üzerinde yer alan K L M noktalarından geçen uydunun yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar uydular gezegen etrafında elips şeklindeki yörüngelerde dolanırlar. Aynı şey dünya, güneşin et, e, ve gezegenlerde güneşin etrafında elips şeklindeki yörüngelerde dolanırlar. Yani uydunun da yörüngesi, gezegenlerin de yörüngesi elips şeklindedir. E buna göre bir, kinetik enerjilerinin en büyük olduğu nokta K noktasıdır. Şimdi güneşe yaklaştıkça kütle çekim kuvveti artıyor, hızı artıyor. Yani buradaki hızından çizgisel hızına V dediğimde buradaki çizgi hızı uzaktayken daha küçük olmuş oluyor. O halde kütlesi değişmeden hızında bir artış gerçekleştiği için K noktasına gelince bir bölü iki M V kareden dolayı bakın kütle sabit, hızı artıyor. O zaman kinetik enerjisi artar. K noktasında en büyüktür, doğru. Potansiyel enerjisinin en büyük olduğu nokta L, nok- L noktasıdır. E, uydumuz gezegenden uzaklaştıkça potansiyeli artıyor. Hızı azalıyor çünkü. Toplam enerjisi korunuyor. Ondan dolayı da yakındayken hızlı gidiyor, potansiyeli küçük. Uzaktayken yavaş gidiyor, potansiyeli büyük oluyor. Toplam enerji korunmuş oluyor. Veya bunun bir formülü var arkadaşlar. E potansiyel eşittir eksi G çarpı küçük m çarpı büyük M bölü aradaki uzaklık. Bu başındaki eksiden dolayı uzaklık artınca potansiyel de artmış oluyor. O zaman en büyük olduğu nokta en uzaktaki noktadır. Yani L noktasıdır. Doğru. Toplam enerjisinin en büyük olduğu nokta M noktasıdır. Arkadaşlar toplam enerji korunur. Ondan dolayı da K'daki, L'deki, M'deki toplam enerjilerin birbirlerine eşit olduğunu söyleriz. Yani E toplam K eşittir. E toplam L o da eşittir. E toplam M olmalı ve bundan dolayı da sonuncu yargımız yanlıştır. Cevabımız da C seçeneği doğru olmalı. Sekizinci sorumuz, yer küre güneş etrafında birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle belirli bir yörünge izlemektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde yer kürenin güneşe en yakın olduğu gün üç Ocak'tır. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin etkisinin ihmal edildiği durumda büyüklüklerinden hangileri üç Ocak'ta üç Haziran'dakinden daha büyüktür şeklinde, yani daha uzaktaki bir noktadan daha büyüktür şeklinde sorulmuş. En yakın olduğu arkadaşlar üç Ocak, en uzak olduğu da dört Temmuz'dur. E demek ki dört Temmuz burasıysa şuralarda bir yerde de üç Haziran olmuş oluyor. Buraya da üç Haziran diyebiliriz. Şimdi neyin büyük olduğunu sormuş. üç Ocak'taki dört Haziran'daki, üç Haziran'dakinden büyük. Yani yakın olduğunda büyük olan şeyleri sormuş arkadaşlar. Yakın olduğunda. bir. Yerkürenin çizgisel hızı. Evet. Güneşe yaklaştıkça çizgisel hız artar. Yani sol tarafta iki V ise sağ tarafta üç Haziran'da V'dir. Güneşten uzaklaştıkça azalır çizgisel hızı.
Alanlar kanundan yararlanıp bunu söylüyoruz. Yarıçap vektörleri eşit zamanda eşit alan tarıyorsa yarıçapın büyük olduğu yerde yavaş gidecek ki küçük olduğu yere göre aynı alanı aynı sürede tarasın. Birinci yargımız doğru. Yer güneşi, yer kürenin güneşe olan açısal moment göre açısal momentumu. Açısal momentum net tork sıfır olduğundan dolayı açısal momentum korunur arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki kuvvetimiz hangi kuvvet? Kütle çekim kuvveti. Peki kütle çekim kuvveti güneşin merkezine doğru olduğu için dönme merkezine doğru olduğundan dolayı bir torku yok. Tork olmadığı için net tork sıfır olduğundan dolayı açısal momentum korunur. Yani her iki taraftaki açısal momentum birbirlerine eşit. L bir eşittir L iki diyelim. E demek ki açısal momentum üç Ocak'taki üç Haziran'daki ile aynı. Yine üçüncüsü yargıya baktığımızda yer küreye güneş tarafından uygulanan kütle çekim kuvveti. Arkadaşlar kütle çekim kuvveti F K Ç G çarpı M bir çarpı M iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle bulunuyor. Yani kütlelerde bir değişme yok dünyanın ve güneşin kütlesinde. Yakın olduğu zaman aradaki uzaklık azaldığı için bakın kütle çekim kuvvetinde artış gerçekleşecek. Yani sol tarafta atıyorum iki F kuvveti kütle çekim kuvveti ise sağ tarafta F kuvveti olmuş olacak. Yani üç Ocak'taki üç Haziran'dakinden büyük olur. O halde bir ve üç, yani cevap D seçeneği doğrudur. Dokuzuncu sorumuz, ekvator düzlemindeki bir çembersel yörüngede yer kürenin dönme hareketiyle aynı yönde dolanan bir televizyon uydusu, Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yer yüzeyindeki televizyon antenlerinin bu uydudan kesintisiz olarak sinyal almaları için uydunun Türkiye'de herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre gökyüzündeki konumunun hep aynı kalması gerekmektedir. Uydu ile ilgili bu soru, sorunun düzeltilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dünya üzerinde şu noktada bulunduğumuzu düşünelim. Uydu da şu noktada. Yani Türkiye ile alakalı uyduların aslında Türkiye'nin dışında Türkiye ile aynı e, açısal hıza eşit olacak şekilde dünyanın dönüş hızıyla aynı yönde dönmeli ki e, Türkiye'nin Türkiye'nin üzerinden sürekli bilgi alışverişi yapsın. Yoksa hızlı dönerse ne olacak? Başka ülke, yavaş dönerse de başka ülkenin bilgilerini alıp verme, yani onun üzerinde olduğu için e, gerçekleşecek. Ve bu durumda sinyal de zayıflayacağı için haliyle uydudan tam verimli bir şekilde yararlanamamış oluyoruz. O halde arkadaşlar burada şunu bilmemiz gerekiyor. Uydularımız, haberleşme uydularımız dünyanın en dış yüzeyindeki açısal hız ile uydunun açısal hızının aynı yönde, aynı şiddette olması gerekiyor. Yani açısal hızlarımız eşit olmalı arkadaşlar. E, yörünge yarıçapına göre de daha uzakta olduğu için bunun çizgisel hızının da bundan daha büyük olduğunu. Mesela bunun iki V dersem buna da V demiş olayım. Peki dünyanın dönme yönü batıdan doğuya doğru mu? Evet, doğu yönünde dönüyor. Şimdi uydunun nereye doğru gittiğini söylemiş. Doğuya doğru gittiğini söylemiş arkadaşlar.
Bakın ne diyordu burada? Uydunun doğuya doğru hareket ettiğini söylüyor. Türkiye'deki herhangi bir yerde sabit bulunan birine göre doğuya doğru hareket etmektedir diyor. Şimdi demek ki dünyadan e, açısal hızı yönüyle daha büyük açısal hızla dönmüş. Yani çizgisel hızı da dolayısıyla artmış. Şimdi çizgisel hızı artmışsa arkadaşlar biz uyduların hızlarını G çarpı gezegenin kütlesi bölü yarıçap şeklinde buluyorduk. Peki uydunun hızı artmışsa ben bunu azaltmam lazım. Yani V'yi azaltırsam bu sorunu giderebilirim. Nasıl bir şey yapmam lazım? E gidip de dünyanın kütlesini azaltamam. Haliyle ne yapmam lazım? Uydunun yarıçapını artırmam lazım. Yani uydunun daha uzaktan bir yerden gitmesini sağlamam lazım. E buna göre uydunun kütlesi azaltılarak tekrar aynı yarıçaplı çembersel yörüngede dolanması sağlanmalı. Uydunun kütlesine yani küçüğüme bağlı değil arkadaşlar uyduların hızları. Ondan dolayı bir olmaz. Uydunun kütlesi uydunun kütlesine bağlı değil. Uydunun daha büyük yarıçaplı bir çembersel yörüngede dolanması sağlanmalı. Evet, işte bunu yaparsak e, hızı azalır. Hızı azalırsa da doğu yönünde değil de aynen bizle aynı açısal hızla aynı e, yörüngede aynı e, yere bakacak şekilde aynı yeri sabit görecek şekilde dolanmış olur. C seçeneği doğru cevap. Diğerine de bakalım. Uydunun daha küçük yarıçaplı, yarıçap küçük olursa hızı büyür. Zaten büyükmüş. Doğuya doğru gittiğini görüyoruz. Bizden daha hızlı dönüyor. Ee, yine uydunun aynı yarıçaplı yörüngede fakat yer kürenin kendi ekseni etrafının dönme yönünün tersi yönde. E, ters yönde dönerse, dünya bu tarafa dönünce ters yönde dönerse o zaman biz uyduyu hep aynı yerde göremeyiz yine. Bu sefer başka bir yerlere gitmiş olur. Batı tarafında bir yerlerde görmüş oluruz. Onun için de cevap C seçeneği olmalı. onuncu ve sonuncu sorumuzda yer küreye güneş dışındaki gök cisimlerinin uyguladığı kuvvetlerin açısal momentuma ve hıza olan etkisinin ihmal edildiği durumda yerküre güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetinin etkisiyle şekildeki gibi eliptik bir yörüngede dolanmaktadır. Yerküre A ve B konumlarındayken güneşin merkezinde olan uzaklıkları sırasıyla R bir, R iki'dir. R bir uzaklığı R iki uzaklığından büyüktür. Buna göre yerküre A ve B konumdayken güneş yerküre sisteminin açısal momentumunun büyüklükleri sırasıyla L A, L B ve yerkürenin açısal büyüklüğünün, hızının büyüklüğünün sırasıyla V A, V B arasındaki ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi açısal momentumun korunup korunmayacağımızı, korunmayacağını torka bakarak karar veriyoruz. Eğer net tork sıfırsa açısal momentum korunuyor. Net tork sıfırdan farklıysa açısal momentum değişiyor. Peki burada A ve B noktalarında dünyamıza güneşin uyguladığı kütle çekim kuvvetinden dolayı bu kuvvetin dönme merkezinden geçmesinden dolayı bir torku var mı arkadaşlar? Yok. Net tork sıfır olduğu için açısal momentum korunur. Yani A noktasındaki açısal momentum B noktasındaki açısal momentuma eşittir. Açısal momentumumuz korunacak.
Gelelim şimdi çizgisel hızlarına. Çizgisel hızlarına baktığımızda ise güneşe yaklaştıkça gezegenler hızlı, uzaklaştıkça yavaş hareket ediyorlar. Bundan dolayı da arkadaşlar çünkü kütle çekim kuvveti artıyor, merkezcil kuvvet artıyor. Bu da hızın artmasını sağlıyor. Ve hızı da bulurken bakın şöyle yapıyorduk. V eşittir karekök içerisinde G çarpı büyük M bölü R'den yararlanıyorduk. R ile ters orantılı. R'si büyük olduğu yerde hızı küçük olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar buradaki hızına V dediğimizde bakın yaklaştıkça hızı büyüyor. Yani B noktasındaki hızının A noktasındaki hızından daha büyük olduğunu söylüyoruz. Demek ki V B'de V A'dan büyüktür diyeceğiz. Bu ikisini sağlayan C seçeneğimiz burada doğru cevabı bize gösterir. onuncu testimizde onuncu soruyla bitirmiş olduk. on birinci testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.